Canlar selamlar. Bir insanın kendisine yaptığı kötülüğü dünya alem bir araya gelse yapamazmış. Duydunuz mu bu lafı? Bakın şimdi. Size diyorum ki veya karşımdakine diyorum ki sen suçlusun diyorum. Kaç parmak karşı tarafa bakıyor canlar? Bir parmak. Doğru mu? Peki kaç parmak bana bakıyor? Üç parmak. Boşuna değil bu da. Bilinçaltında bunun bir anlamı var. Aslında biz karşı tarafa sen suçlusun diyorken, sen diyorken aslında bende olduğunu, kaynağım ben olduğumu biliyorum. Bunu da beden bu şekilde ifade ediyor. Ne demek bu? Hepimiz belirli tekamül sürecimizi, gelişim ve dönüşüm sürecimizi yaşamak için bu realiteye geldik. Bunun içinde acılar var, ızdıraplar var, güzellikler var, her şey var. Belirli kontratlarla buraya geldik. Ve bedenlendikten sonra bir sürü kontratlar yine eklendi. Hayata dair kararlar eklendi. Atalardan gelenler eklendi. Eklendi de eklendi ve kendimizi tanımladık. Buna da bir kimlik dedik. Çoğunlukla da bu kimliğin farkında değiliz ama. Çünkü %90'lık kısmı bunun bilinçaltında işliyor. Kendimize dair kararlar aldık. Ben değersizim dedik. Yetersizim dedik. Haksızlığa uğrarım dedik. Sevilmiyorum dedik. Mükemmel değilim dedik. Toplum da bunları destekledi ve bunlar bilinçaltımıza atıldı. O tohumlar ekildi. Sonra alnımızda bu tabelalarla gezmeye başladık. Haksızlığa uğrarım tabelasıyla. Ve bu tabelayı görenler, biz bunu talep ettiğimiz için geldiler, bizi haksızlığa uğrattılar. Neden? Biz bu tabelayla gezdiğimiz için. Yani işte ayna bilinci dediğimiz, içeride ne varsa dışarıda o var dediğimiz, bizden bize dönüyor dediğimiz olay bu. Ben yetersizim tabelasıyla gezdik. Ona göre kişiler bize yetersizliğimizi deneyimletecek kişiler birer piyon olarak, birer araç ve aracı olarak hayatımıza girdi. Bize yetersizliği deneyimletti. Bizi aldatarak olabilir, başka şeyler yaparak olabilir, hiç fark etmez. Ne şekilde olması gerekiyorsa. Yani sistem hep canlar bizden bize dönüyor. Artık bunu fark edelim lütfen. Ve bunu nasıl dönüştürebiliriz? Önce kendimizi kendimiz severek. Önce kendi değerimizi kendimiz kabul ederek. Önce evet, kendime yaptığım kötülüğü kimse bana yapamaz. Ben artık bunu dönüştürmeyi seçiyorum. Ben artık kendimle bir olabilmeyi, sonsuz potansiyellerimle bir olabilmeyi, mükemmellik falan, illüzyon, her halimle zaten ben öyleyim çünkü Yaradan'la birim, kendimi seviyorum. Ben değerliyim, ben yeterliyim.
Gibi gibi kendimize yüklemelerle hücrelerimize kadar en basit haliyle bunu yapabilirsiniz canlar. Vizyonunuzu ve odağınızı bu yöne döndürürseniz o zaman göreceksiniz hayatınızda da tezahür alanları açığa çıkanlar da bu şekilde olacak. Çünkü mükemmellik kime göre neye göre? Yeterlilik kime göre neye göre? Ve bakarsak bizim toplumumuzun değer yargıları bambaşka, diğer toplumların bambaşka. Bütün dünyada farklı farklı işliyor sistem. Bir topluma göre değerli olan öbürüne göre çöp. Bir topluma göre yeterli olan öbürüne göre çöp. Peki kime göre neye göre bunlar? Aslında bizim içsel bir mekanizmamız var ya canlar, ego dediğimiz. Ego bizim o kararlarımızı, kontratlarımızı, hayata dair, kendimize dair algılarımızı yerine getirmek zorunda olan mucizevi bir mekanizma. O kararları bize uygulatmaya, hayatımıza tezahür ettirmeye çalışan mucizevi bir mekanizma. Egomuzun direncinden dolayı, önümüzdeki o kalıplardan dolayı çok güçlü çekimler yapıyoruz bu alanda. Değersizlik, yetersizlik, haksızlığa uğrarım, sevilmem, istenmem gibi yayınları ve frekansları yapan egodur. Ama değerliyimi de yapan odur. Yeterliyim frekansından yayın yapan da odur. Seviliyorumdan da yapan odur. Yani yorum yapmaz. Aslında görev adamıdır. Sadece işini yapar geçer. Bulunduğu kutuları, bulunduğu kaleleri korumaya çalışır. O yüzden burada önümüzde bu yolculukta egomuzun direncinin olması çok normaldir. Ama biz güçlü bir şekilde bunu seçersek onu da dönüştürebiliriz. Onu da saflarımıza katabiliriz. Egonun diğer adı nefstir. Hz. Muhammed'in ben şeytanımı Müslüman ettim dediği alan budur canlar. Yani egomuzdan bahseder. Onu öldürdüm, yok ettim demiyor. Öyle bir şey yok, yok edemeyiz. Çünkü ego demek ben demek. O yok olduğunda ben de yok oluyorum. Ama dönüştürebiliriz. İşte bunu da seçin. Her sabah uyandığınızda, özellikle her gece yatıyorken, uykunuz ilk geldiği anda, çünkü beyin dalgaları yavaşlar ve teta frekansına geçeriz. Teta frekansı bilinçaltının açıldığı frekanstır. Sonsuz potansiyellerimize çok kolay buluştuğumuz ve bir şeylerin anda tezahür edebildiği frekanstır. Gece yatarken kendinize yüklemelerinizi yapın. Kendinizi sevin. Ben değerliyim, ben yeterliyim, seviliyorum, Yaradan'ın biriciğiyim. Ben bir mucizeyim. Bedeninizi sevin, bedeninize teşekkür edin. Evrene teşekkür edin, Yaradan'a teşekkür edin. Böyle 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 dönüştürün siz hücrelerinizi. Ki bu kodlamaları yaptıkça göreceksiniz dönüşecek. O zaman dış dünya nasıl dönüşüyor? İnsanlar size o yaydığınız, hani elinizde gezdiğiniz, alnınızda gezdiğiniz tabelalar var ya, pankartlar. Haksızlığa uğrar mı? Hayır. Ben Değerliyim, ben yeterliyim, ben seviliyorum, ben bir mucizeyime döndürdüğünüz tabelalarla gezmeye başladığınızda ooo, sen değerlisin, sen bir mucizesin alanından işleyerek hayatınıza girmeye başlayacaklar. Katkı olsun.